Talha. Abone olmayı, like, on, like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şu anda Prison'da kolay yoldan yapıyoruz ilk önce. Evet arkadaşlar, insan sesleri, araba sesleri ekledim videomu nasıl? Evet arkadaşlar, bu çok kolay. Ben bunu ben on beş dakikada bitiririm mesela. Evet arkadaşlar, bunu on beş dakikada bitirebilirim. Çok kolay arkadaşlar. İzleyin ve öğrenin bunları, tamam mı? Diyeceğim de. Ya evet, çok kolay bu. Ve burası çok kolaydı arkadaşlar. Bakın. Diğer oyuncular ve, ve en proyum. Evet, like, abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şu an şu anda evet arkadaşlar, şu anda bunu alıp hop. Evet arkadaşlar, şu an güzel ilerliyoruz ve şu an Barley'den kaçıyoruz. Barley, baha, baha. Evet arkadaşlar, Bahar'den kaçıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda güzel. Evet ve ha, Noob Barley, sen daha kovalanınca dur. Ya noob oyuncular, ben proyum. Arkadaşlar, ben proyum, pro pro. Baba Piro night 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 free tears. Oh yeah. Aa! Allah, pro dans ederken Öl ölecektim az kalsın ya. Böyle niye hapishaneye geldim? Ben daha çocuğum, çocuk çocuk. Allah. Allah, yakalandım. Şimdi sen görürsün Barry. Allah, kaç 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 kaç. Barry'den kaçıyoruz. Noob Barry. Evet, çok güzel ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, Noob Barry. Evet arkadaşlar, şu anda çok güzel ilerliyoruz. Oo. Hop, işte bu. Evet arkadaşlar, araba sesinden biraz rahatsız oluyorsunuz. Yorumlara yazın. Evet. Evet arkadaşlar, şu an maden kazıyoruz. Bakalım. Evet. Ama böyle kim bok yaptı oraya. Allah. Arkadaşlar, küfür etmeyin. Hop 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 hop. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Yes, Omega Sigma Tala. Ne haber? Omega Sigma. Aa! Yandı. Arkadaşlar, on beş dakika dediğim yani on yedi dakika olabilir. Ve çok kolay arkadaşlar. Biraz zorlandım ama.
Allah, yandım yandım. Evet arkadaşlar. Hop hop hop. Yes. Şu an çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bu labirenti geçersem başaracağım. Labirent demişim işte bu ya. Şimdi bu top geldi gelecekten sonra kaçacağız. Ne oldu lan? Ben bir şey yapmadım ki. Kaç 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 kaç. Ve hadi. Huhu. Kaç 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 kaç. Evet. Kaç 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 ve çok güzel. Evet arkadaşlar, şu an biz Baba Piro olduk. üç dört dakikaya kadar buradayız. Bir kere yakalanalım yeter. Yeter de artar. Evet arkadaşlar, çok güzel ilerliyoruz. Çok güzel, çok güzel. Mesela hapishane görevlisi var mesela. Allah, yandık yanlışlıkla. Kaç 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 kaç. Hey, adam seslerini de videoya ekledim arkadaşlar. Nasıl olmuş?
O Kerem abi abisi yüzünü.